Merhaba, bu videomuzda e, cari hesaba bir cariye e, çek çıkışını ve senet çıkışını, yani bizim tarafımızdan düzenlenmiş olan çek ve senet çıkışlarını göstereceğiz. Bunun için çek senet modülünden bordrolar bölümünden çek çıkış cari hesaba. Buraya geliyorum. E, ilk önce çek yapalım. Ekleyi tıklıyorum. Cari hesap kodundan F dokuza basıp buradan çeki vereceğim, düzenleyeceğim. Firmayı buldum. Evet. Burada tamamı tıklıyorum. <coughs> Evet, çekim vadesi. Çekimimizin vadesi otuz Nisan olsun. Evet. Döviz çeki değil, normal çek veriyorum. bin liralık bir çek verelim. Burada banka kodu bölümünde F dokuza basıp hangi bankanın çeki olduğunu, hangi bankanın çeki ise onu buradan seçiyorum. Evet. Hesap numarası, çek numaramızı yazıyorum. Evet. Çek numaramı yazdıktan sonra diğer bilgileri istersem toplarım, istersem yazarım, istersem yazmam. Açıklamada yazmama da ihtiyacım yok. Evet. Eğer ki bir başka da çek gireceksem, aynı firma için vereceğim bir çek varsa onları da buraya işleyip devam edebilirim. Aşağıda zaten buradaki ortalama vadesi ve toplam tutar olarak da e, bunu oluşturacaktır. Daha sonra F ikiye basıyorum ya da kaydı tıklıyorum. Çekimi çek kayıt işlemi gerçekleşmiş oldu. Şimdi hemen carimizden karta bakalım. Evet, gördüğünüz gibi harekete girdiğimiz zaman bir çek çıkışımızı gerçekleştirmiş olduk. Evet, şimdi aynı şekilde bir senet yapalım. Senet çıkışına geliyorum. Yine ekle yapıyoruz. Buradan F dokuzdan yine aynı cariyi seçelim. Evet. Senetimizin vadesi de sıfır bir Mayıs olsun. Tutarımız da on beş bin liralık bir şey olsun. Buradan senedimizle alakalı bir banka ister seçeriz ister seçmeyiz. O kendi bileceğimiz bir iş. Eğer çekimizi bankadan ödeyeceksek bence bir banka seçmemizde fayda var ama yoksa gerek yok. Ama yine o da bankalaştıralım. Çek numaramız da bu bizim kendimizin belirleyeceği bir numara. Senet üzerinde numara olmayacağı için kendimiz sıradan bir numara yazalım. Şöyle bir iki üç diye yazdıktan sonra evet.
Senedimizi yine kaydediyoruz. Evet, senedimiz de kaydoldu. Şimdi kartlar bölümüne baktığımız zaman bir borç çeki olarak gözüküyor. Evet, e, yine senet olarak da aynı şekilde senedimizde tanzim, çekimizde tanzim düzenlenmiş olarak görüyor. İki harekete de şöyle baktığımız zaman hem senedimizi hem de çek çıkışımızı carimizin hareketinde görüyoruz.